Öncelikle çok kıymetli Ereğli hemşehrilerimi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Çok değerli hemşehrilerim, malumunuz on dört Mayıs seçimlerini hep birlikte gerçekleştirdik. on dört Mayıs seçimlerindeki bizlere, Cumhurbaşkanımıza, Cumhur İttifakımıza göstermiş olduğunuz teveccühten dolayı özellikle teşekkür etmek istiyorum. Cumhurbaşkanımız malum bildiğiniz üzere yüzde kırk dokuz nokta beş oy oranıyla en çok oy alan lider olmuştur. Ve yine Cumhur İttifakı olarak da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğu sağlayarak vatandaşlarımızın Cumhur İttifakı'na olan güveni, vatandaşlarımızın AK Partimize olan güveni ve vatandaşlarımızın Cumhurbaşkanımıza olan güveni ortaya çıkmıştır. Halkımızın bu anlamdaki göstermiş olduğu büyük bir teveccühe teşekkür etmek istiyorum. Evet, malum on dört Mayıs'a kadar kırk gün süre içerisinde bütün teşkilatımız olarak ana kadememiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, mahalle başkanlarımız, meclis üyelerimizle yoğun bir çalışma içerisinde olduk. Gece gündüz tabiri caizse çalıştık ve bütün vatandaşlarımıza ulaşmaya çalıştık. Ve vatandaşlarımızın bu kırk gün süre içerisindeki bizlere göstermiş oldukları samimiyetten, içtenlikten dolayı da Ereğli hemşehrilerime özellikle teşekkür etmek istiyorum. Milletvekillerimizle, milletvekili adaylarımızla yaptığımız programlarda halkımızın göstermiş olduğu bizlere yakın ilgilerinden dolayı da teşekkür etmek istiyorum. Bizleri memnun etmiştir bu süreçteki yaptığımız bütün çalışmalar. Türkiye genelinde seçime katılım oranı, e, malumunuz yüksek bir şekilde neticelenmiştir. Ereğli'mizde de, e, vatandaşlarımızın seçime katılma oranı, e, yüksek olarak ortaya çıkmıştır. Tabii bu halkımızın, e, demokrasiye olan inancının göstergesidir seçimlere katılım oranları. Türkiye genelinde yüzde seksen yedi olarak, e, gerçekleştiren tabloda Ereğli'den, e, seçime katılım oranı yüzde seksen sekiz olarak gerçekleşmiştir. Tabii Cumhurbaşkanlığı seçiminde de, e, Cumhur İttifakı olarak yüzde elli beşe yakın bir oy oranıyla birinci durumdayız. Yine AK Parti'mizde, e, Ereğli'deki yapılan seçim sonuçlarında birinci parti olarak çıkmıştır. Ben bu anlamda bütün hemşehrilerime teşekkür etmek istiyorum. on dört Mayıs'ta gerçekleştirilen, e, seçimlerde yirmi sekiz Mayıs'ta ikinci tur olarak kaldı ve ilk, e, on dört Mayıs'taki seçimlerde de kırk dokuz nokta elli oy oranıyla Cumhurbaşkanımız, e, en güçlü lider olarak seçimlere yansımıştır sonuçlarına da. Tabii yirmi sekiz Mayıs bizler için de daha da anlamlı. yirmi sekiz Mayıs'ta on dört Mayıs'a kadar yaptığımız yoğun bir çalışmayı yirmi sekiz Mayıs'a kadar da yoğun bir şekilde gerçekleştireceğiz. Yeniden Bismillah diyoruz ve yirmi sekiz Mayıs'a kadar yine bütün kadrolarımızla, Ana kadememiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, meclis üyelerimiz, mahalle başkanlarımızla Ereğli'mizi karış karış dolaşacağız ve yirmi sekiz Mayıs'ta güçlü bir şekilde Cumhur İttifakımızla birlikte Ereğli'mizden de Cumhurbaşkanımıza güçlü bir destek isteyeceğiz. Ve yirmi sekiz Mayıs'ta İnşallah Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak güçlü bir şekilde de seçeceğiz ve yirmi bir yıldır AK Parti iktidarımızın hizmetleri istikrarlı bir şekilde devam edecektir. Bundan hiçbir şüphemiz yoktur. Biz vatandaşlarımıza, biz halkımıza güveniyoruz. yirmi sekiz Mayıs bizim için yeniden bir zafer, yeniden bir destan yazacağımız gün olacaktır. Vatandaşlarımızla el ele, gönül gönüle, yürek yüreğe vererek yirmi sekiz Mayıs'ta yeniden destan yazacağız. Bundan dediğim gibi inşallah hiçbir şüphemiz yok. Biz yirmi sekiz Mayıs'a kadar tekrar diyorum yeniden Bismillah diyerek çalışmalarımıza eksiksiz bir şekilde, yoğun bir şekilde devam edeceğiz. Tüm hemşehrilerimi tekrar Ereğli'mizde hem Cumhur İttifakımıza, AK Parti'mize göstermiş oldukları yoğun teveccühten dolayı teşekkür etmek istiyorum. Ve yirmi sekiz Mayıs'ta da inşallah hep birlikte e, zaferle neticelenecek bir seçim kampanyasını, kampanyasını sonlandırmış olacağız ve güçlü Türkiye'de, yeni Türkiye yüzyılında hizmetlerimiz aksamadan istikrarlı bir şekilde devam edecektir. Evet, ben tekrar bütün Ereğli hemşehrilerime teşekkür etmek istiyorum. Ee, bizlere göstermiş oldukları, vermiş oldukları desteklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İnşallah yirmi sekiz Mayıs'ta da e, güçlü bir şekilde dediğim gibi Ereğli'mizden de Cumhurbaşkanımıza destek vererek on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak seçeceğiz. Ben tekrar bütün hemşehrilerime sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.